Heyecandan yerimde duramıyorum Hakan ya.
Sorma sorma ben de.
Ediz Bey'in bizimle çalıştığını düşünsene.
Düşüncesi bile heyecan verici gerçekten.
Heyecan vericinin bile ötesinde. Baksana ellerim buz gibi terledi vallahi.
Bizimle çalışmayı bir kabul ettiğini düşünsene.
Deli misin ya? Hayatımızın fırsatı bu. Adamın yaptığı yatırımların haddi hesabı yok. Hem de ne yatırımlar? Dev alışveriş merkezleri, oteller, tatil köyleri.
Yalnız acayip titiz bir adammış. En ufak bir yanlışlıkta, en ufak bir hatada hemen ipleri koparıveriyormuş. Allah vere de bir aksilik olmasa.
Ağzından yel alsın Hakan. Çok iyi hazırlandık. Merak etme, bu iş bizim.
İyi de adam sadece projelere falan bakmıyormuş. Birlikte çalışacağı kişilerin tavırlarına, davranışlarına, giyimlerine, özel yaşamlarına kadar, en ince ayrıntısına kadar önem veriyormuş.
Hakan ya, senin saçların biraz uzamış sanki. Biraz biçimsiz gibi.
Hemen gidip kestirsem mi acaba?
Yok canım, şimdi olmaz. Ya o sırada geliverirse, seni burada görmezse daha kötü olur.
Ya sen bugün tıraş olmadın mı?
Olmaz olur muyum? Neden?
Ne bileyim.
Gel bakayım.
Dur. Oğlum geldiler.
Aa, e, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Merhaba. Hoş geldiniz. Buyurun lütfen. Buyurun.
Büyüteci ver.
Buyurun. Ee, bir şey içmek ister miydiniz Ediz Bey?
Hayır dedim ya, daha kaç kere soracaksınız. Ben çalışırken hiçbir şey içmem.
Beyefendi su bile içmez.
Tabii ya, kendimi işe verdiğim için hiçbir şey aklıma gelmez benim. Evet, evet, evet. Fena görünmüyor.
<laughs> Dersimizi iyi çalıştık Ediz Bey. <laughs>
Yazık, bunu bir ders olarak görüyorsunuz öyle mi? Çok kötü. Keşke buna bir ders değil de ciddi bir iş olarak bakabilseydiniz.
Ama efendim, ben öyle demek istemedim yani.
Ne demek istedin? Söyle de hepimiz bilelim.
Yani ben espri olsun diye şey etmiştim.
Hayatta en tahammül edemediğim şey laubaliliktir. Hiç sevmem. Espri eşe dosta yapılır. Biz burada iş yapıyoruz öyle değil mi?
Haklısınız efendim.
Merak etmeyin, işimizi son derece titiz yapıyoruz efendim.
Ay görüşme nasıl gidiyor acaba? Of, şimdi heyecandan düşüp bayılacağım. Üf, Volkan bir patavatsızlık yapmasa bari.
Aa, neden patavatsızlık yapsın ki canım?
Canım bilirsin ya biraz boş boğazdır Volkan. <laughs>
Hiç de bile. Bağlarsa muhteşem karizmasıyla benim kocam bağlar bir kere.
Aman aman iyi tamam. <laughs> Kocasına da hayatta laf söyletmez. Tamam hayatım, iş olsun da nasıl olursa olsun hiç önemli değil. Ay kendime hemen şöyle muhteşem bir araba alacağım.
Aa, senin payına o kadar düşer mi kız?
Tabii ki düşer.
E Volkan hissesi senden fazla olduğuna göre biz de bir villaya yerleşiriz artık.
Ne villasıymış bu?
Hiç canım, öyle lafın gelişi söyledim.
Hakan'la Volkan çok önemli bir iş toplantısındalar da odalarında müşteri var. Bağlarlarsa hepimiz yaşadık.
Hmm.
Hayırdır, sizin ne işiniz var burada? Hayır, Volkan çok meşgul de.
E, müşteri falan da var da. <laughs>
Korkmayın, yemeyiz kızım önemli müşterinizi. Ben gün görmüş kadınım. Oturmasını, kalkmasını, lafımı sözümü bilirim. Bazıları gibi sonradan görme değilim.
Allah'ım ne olur olsun da şu iş, bu ızdıraptan bir an önce kurtulayım ya Rabbim.
Hazırlıklarınız fena değil. Bu işi ciddiye aldığınız belli. Ancak bunların benim için yeterli olmadığını bilin. Benimle çalışmak için can atan, bu yaptıklarınızı yapmaya hazır pek çok şirket var. Ama sizin bir farkınız olması gerekir, değil mi?
İnanın her şey istediğiniz gibi olacak. Pişman olmayacağınıza dair söz verebilirim. Ekibimiz oldukça genç, iyi eğitimli ve yetenekli.
Zaten benim de sizin şirketiniz üzerinde durmamın nedeni bu. Genç ve enerjik olmanız. Gençler başarılı olmak, bir yere varmak için daha çok çalışırlar.
Ee, biz zaten... E,
Mesela ben. Bulunduğum konuma gelmek için aklınızın alamayacağı kadar çok çalıştım.
Hı hı.
Her şeyi kendi gücümle başardım.
evet.
Ailemden bana kalan tek bir kuruş yoktu. Bunları niçin anlatıyorum biliyor musunuz? Çalıştığım insanlardan da bunu beklerim çünkü.
Hikayenize hayran kaldık Ediz Bey.
Benimle çalışmak sadece işten ibaret değildir. Gerekirse bütün hayatınızda değerlendiririm sizi. Eviniz, barkınız, aile hayatınız. Her şeyiniz önemlidir benim için. Onun için ara ara ziyaretinize gelebilirim, haberiniz olsun.
Ne demek efendim, çok memnun oluruz.
Başımızın üzerinde <laughs> yeriniz var. Orasını beğenmezseniz koltuklarımız da var. <laughs> Şey, pardon, espri yoktu değil mi?
Anlaşmayı yapmadan önce aile fertlerinizle de bir tanışmak isterim.
Ha he efendim, ne demek?
İyi o halde şirketinizi bir dolaşalım bakalım.
Tabii, buyurun.
Sen bu arada arabayı hazırla.
Hemen efendim.
Buyurun efendim, buyurun. Ne dedim, ne yapayım?
Burası idari ofisimiz efendim.
Güzel güzel. Hiçbir aşırılık yok, beğendim.
Efendim Merve Hanım eşim.
Öyle mi? Memnun oldum.
Merhaba, ben de memnun oldum.
E, ben de Hakan'ın nişanlısı Simge, memnun oldum. <laughs>
Pek güzel. Bakın bir artı daha. Personel israfı yok. Aile şirketi gibi.
Evet.
Efendim annem bir iş için uğramıştı da.
Memnun oldum efendim.
Ha, Nermin Hanım. Hatırladınız mı beni? Tabii çok uzun zaman oldu. Hatırlamamanız normal. Gençliğimiz beraber geçti. Kadıköy desem. Bahriye Çavuşu Rasim Bey'in oğlu Ediz.
Ah, Ediz, limonatacı Ediz. Ah.
Ya nereden nereye işte. Evimizin önünde limonata satarak okudum. Hiç değişmemişsiniz. Görür görmez tanıdım sizi.
Ay çok hoşsunuz. <laughs>
E neler yapıyorsunuz? Eşiniz beyefendi nasıllar?
Sormayın, uzun yıllar önce vefat etti.
Çok üzüldüm. Başınız sağ olsun.
Siz sağ olun. Siz ne yaptınız?
Hiç evlenmedim. İş, güç, fırsat olmadı.
Anlıyorum efendim.
Birbirimizi bulduğumuza göre görüşmeyi kesmeyelim efendim.
Hay hay.
İzninizle.
Ben de çıkıyordum zaten.
O halde gideceğiniz yere kadar bırakalım sizi.
Zahmet olmasın.
Ne demek? Evet beyler, konuştuğumuz gibi. Buyurun efendim, buyurun.
Aa.
İşte oğlum.
Vay Volkan, ister misin biz bu işi annen sayesinde alalım?
Ee,
Ha?
Pes.
Süper.
ne adammış ya. Amma da zorladı işi. Ben sana söyleyeyim. Bu Ediz Bey bizimle çalışmayı kabul etse bile kök söktürecek demedi deme.
Allah'tan bir açıdan şansımız büyük.
Hangi açıdan?
Yani annenle baş göz edersek, cici baban olacağı için o kadar zorlamaz bizi.
Dalga geçme Hakan.
Ne yapalım, şirketimiz için çok önemli bir atılım olacak bu. Elimizden geleni yapacağız artık.
Hakan! Bir de ev baskınları da olacak anladığım kadarıyla.
Olsun, biz son derece düzenli yaşayan sıradan insanlarız. Ne bulabilir ki?
Bizim ev o kadar da sakin sayılmaz.
Orası öyle.